Herkese merhaba ve kanala hoş geldiniz. Bu videomuz, sosyal medyada hızla gündem olan bir konuyu sizlere sunuyor. Hikayenin tamamına dalmadan NC'ye abone olmayı, bildirimleri almayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi balalayalım. Hem yakışıklı hem de oyunculuk yeteneğiyle beğeni toplayan sevilen oyuncu Sinem Ünsal, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir televizyon program indirekt burkan bir itirafta bulunmuştu. Rol arkada Ozan Akbaba ile ilgili ilk izlenimlerini paylaşımlar kısa sürede viral oldu ve internette büyük tepkilere yol açtı. Sette samimi bir sohbet sırasında sunucu basit ama merak uyandıran bir soru sordu. Ozan Akbaba'yı ilk gördüğünüz zaman hatırlıyor musunuz? Sinem hafif bir gülümsemeyle balat. İlk başta biraz gergindim. Ozan gerçekten çok yoğun görünüyordu. Ona baktığımda. Vay canına, bu adam çok ciddi, hatta korkutucu bile olabilir diye düşündüm. Dürüst olmak gerekirse, onunla çalışmanın ne zor olabileceğinden korktum. Ancak ikili çekimler sırasında daha fazla zaman geçirmeye başlayınca fikri tamamen değişti. Sinem, onu tanıdıkça NDM daha iyi anladım, o komik, nazik ve çok sıcakkanlı bir ruha sahip. İlk izlenimim neredeyse anında kayboldu, diye paylaştı. DRST sözleri stüdyoda alkışlarla karşılanırken, sosyal medyada samimiyetine yönelik hayran mesajlar yer aldı. Hayranlar Twitter ve Instagram gibi platformlar olumlu yorumlarla doldururken, kısa sürede ismini ve Sinem Ozan uyumu, Sinem Ozan Harmony hashtagini gündem yarat. Ok yemeden Ozan Akbaba da bu sözlere esprili bir dille kara LK verdi. Instagram'da akaç bir mesaj paylayan oyuncu. Sert görünebilirim. Ama iyiyim yumuşak gülümseme. Teşekkürler. Sinem diye yazdı. Cevap sadece. Hayranlar NYZN güldürmekte kalmadı, aynı zamanda ikilinin arasındaki GL ve dost abada pekitirdi.
Ekrandaki kimyalar her zaman VLMTR. Ancak son zamanlardaki bu diyaloglar hayranlar u soruyu sormaya itti, acaba aralarındaki yak NLNT'sinde bir ay mı var? Arkada alka daha derin bir e'ye mi dayanıyor? İkili uzun süredir birlikte alıyor ve etkinliklerde SKSK yan yana görünüyor olsalar da, İkisi de sadece iyi arkada ve meslekta olduklar NAKA belirtti. Yine de aralarındaki etkileşimler spekülasyonlar beslemeye devam ediyor. Sinem, Katld Talk Show'da hayran ne gizlemedi. Ozan, birlikte ALTM en danceli insanlardan biri. Setteki enerjisi herkesin moralini yükseltiyor. Herkese saygı duyuyor ve her zaman pozitiflik getiriyor. Ondan holanmamamak gerekten zor, dedi. Sevgi ve minnettarlık dolu sözleri İzleyenleri derinden etkiledi. Hatta program ne sunucusu bile onun DRSTL Kara S'inde Hazrel KSZ yakalandı ne itiraf etti. Ve